Para kazanma imkanını sağlamasını
Murat Bey, e, şimdi görüşme sağlayabilir miyiz?
Evet.
Ben Maya Özgür, sizi e, Türkiye Petrolleri Yatırım Bürosu'ndan arıyorum. Murat Bey, daha önce kayıtta bulunmuşsunuz, doğru mu?
Doğru. İsminizi bir daha alabilir miyim? Tam alamadım isminizi.
İsmim Maya, e, soy ismim de Özgür. Annem Alman, babam Türk olduğu için e, biraz Türkçem zayıftır.
Evet.
Bu konuda kusura bakmayın, Üzerinde çalışıyorum. Mayıs ayında doğduğum için de Maya koymuş.
Tamam.
Aa, Mehmet, anladınız.
Anladım.
Murat Bey, konuya girmemeden önce ben de sizi tanımak isterim. Yaşınız, mesleğiniz ve bir aylık gelirinizi söyleyebilir misiniz?
Ee, Yaşım kırk iki, mesleğim çiftçi. Yani aylık değil de yıllık gelirimi söyleyebilirim. Yani çiftçilikte düzenli bir aylık gelir yok biliyorsunuz.
Ortalama hangi rakamlar oynuyor mesela?
Yani yıllık işte sekiz yüz dokuz yüz bin lira civarında bir gelirim var. Aylık yetmiş bin lira falan diyebiliriz.
Yıllık. Hangi şehirde şey yapıyorsunuz?
Adıyaman'dayım.
Anladım. Murat Bey, bu e, duyuruyu ya da e, hangi siteden bize kayıtta bu, bulunmuşsunuz? Öğrenebilir miyim lütfen?
Yani hatırlamıyorum, Facebook ya da Instagram'da bir video üstündeki, Reels videosu üstündeki reklamda.
Tamam. Cumhurbaş Anladım Murat Bey, Cumhurbaşkanı'na açıklama yaptığından dolayı yani istek e, oldu size, doğru mu?
Evet evet, Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı reklamda. Oradan gördüm, tıkladım.
Bu şekilde anlatayım. Bu projeyi başlatma amacı şu ki e, Türkiye vatandaşlarının hayat indeksini geliştirme, maddi bir güzel seviyede bulunmasıdır. E, bizim şirket bu sektördeki e, en tecrübeli ve en avantajlı şirket olarak bulunmaktadır. yedi yıldır iş yapıyoruz ve yedi yıl içerisinde altı yüz kişilik uzman ekibi oluşturduk.
Tamam. Çok güzel.
A- Uzman, evet, uzmanlarımız daha önceden Avrupa bankalarında çalışmış, Türkiye'nin bankalarında, birkaç bankalarında çalışmış, İstanbul Merkezi Bankası gibi bankalarda müdürlük bile yapmışlar. Yani piyasayı on on beş senedir takip ediyorlar. Bu konuda profesyonellerdir. Ee, şimdi Murat Bey, e, bu sektörde binden fazla enstrüman mevcuttur. Petrol varlığı, doğalgaz, altın, toprak, toprak, şirket hisseleri, bunun gibi binden fazla enstrüman vardır.
Tamam.
Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi biliyorsunuz Avrupa e, doğalgaz sıkıntısını yaşıyor. E, şakayı duymuşsunuzdur. Kışın Türkiye'ye gidin, kışın e, kışlayın, sonra da Avrupa'ya geri dönün. Böyle bir şey duymuş muydunuz?
Evet evet, duydum.
Yani e, karantindan sonrası doğalgaz problemini bir türlü Avrupa e, çözemiyor. O yüzden şimdi de pazara adım atmak son, tam sırasıdır. Petrol, e, doğalgazı Türkiye'den alarak Avrupa'ya satabilirsiniz.
Tamam.
Yani o yüzden de aslında hisseler satılmaya başladı. Bakın üç tane paketimiz mevcuttur. yedi bin iki yüz elli T L, on beş bin T L, otuz bin T L. Hangi bütçeyle başlamayı uygun görürsünüz?
on beş bin olabilir.
Yani bakın burada ticaret alanında, yani dünya alanındaki ticarette daha önce tecrübeniz olmadığı için zorlanırsınız. Yani biraz korku da olabilir. Doğru mu Murat Bey?
Yani korku da yok. Biz daha önce işte Kuzey Irak'a badem falan sattık yani.
Tamam, güzel, o zaman potansiyeliniz var. Doğru mu?
Doğru.
Yani bu proje başlatırken yani Cumhurbaşkanı oy vererek, yani karar vererek başlatıldığı için her şey hazırlanmıştır. Burada altı yüz kişilik yatırım uzmanımızın bir tanesini ileride size e, destek olması için önereceğiz. Bir tane yatırım uzmanıyla çalışacaksınız.
Tamam.
Bakın e, şu anda bu şekilde anlatayım. Borsa üzerinden banka hesabınız gibi sağlam bir hesabınızı oluşturmaya ben yardımcı olacağım. Ondan sonra yatırım uzmanına aktaracağım. Mesela bugün akşam yedideki büyük bir alışverişe çıkabilirsiniz. Oradan doğalgaz satın alarak da Avrupa pazarına satabilirsiniz Murat Bey.
Tamam. on beş bin liralık doğalgaz alacağım. Ne zaman satabileceğim? Hemen. Hemen satabiliyor muyum?
Aslında bu konuda yatırım uzmanlarımız size bilgi verecektir. Böyle yani yedi senedir çalışıyoruz. Şu anda böyle bir sistem oturttuk ki altı yüz kişilik uzman ekibimiz bilgileri, mesela haber ve, haber ve medya vurmamış bilgileri temel ve teknik analiz ettikten sonra size alım satım sinyallerini verecektir. O şekilde garantili bilgiler üzerinden ilerleyebilirsiniz. Bu da zaten projenin misyonu olarak sayılmaktadır.
Tamam. Çok güzel.
Şimdi Murat Bey, sizde Telegram ya da Skype uygulaması mevcut mudur?
Yok. ikisi de yok.
Tamam. Android mi kullanıyorsunuz, iPhone mu kullanıyorsunuz?
Benimki ikisi de değil ya. Ben a, akıllı telefon kullanmıyorum.
Nasıl bir telefon kullanıyorsunuz?
Nokia otuz üç on kullanıyorum ben. Ee, bilgisayardan ben kaydoldum şeye.
Peki,
Bilgisayardan gördüm Facebook reklamınızı.
şimdi bilgisayarınız yanınızda mı?
Yok, yanımda değil. Köydeki internet kafedeydim.
O kafe, o kafeye gidebilir misiniz?
Gidebilirim.
Şimdi oradan çünkü e, birkaç işlem olacak biliyorsunuz, hesap oluşturmaya yardımcı olmamız lazım adım adım. Sağlam bir şekilde hesabınız oluşması lazım ki yani burada biz görevliyiz.
Tamam.
Çünkü yatırım çekim konusunda bir sıkıntı yaşamamanız için.
Şimdi o kafeye gidebilir misiniz lütfen? Bilgisayar olduğu kafeye.
Yani yani giderim de şimdi e, ne kadar kazanacağım onu söyleseniz bana. Yatırım uzmanınızla konuşun.
Bakın burada burada e, serma e, bakın e, aslında böyle projede zaten e, daha önceden strateji olarak her e, rakamlara kadar e, yazılır. Çünkü e, kötü durum olabilir, yoksa fiyatlar uçabilir. Onun o yüzden böyle bir e, analiz var. Sermayenizin minimum olarak yüzde otuz yüzde kırkını kazanma imkaniyeti vardır. Çünkü yatırım uzmanımız dediğim gibi piyasayı on on beş senedir takip ediyor. Bir de yalnız siz bir tane yatırım uzmanı analiz etmiş değil, altı yüz kişilik yatırım uzmanı analiz etmiş garantili bir bilgiler üzerinden çalışacaksınız.
Evet.
Evet.
Ee,
Yani bu şekilde e, zarar görme imkaniyetiniz sıfır. Ha atıyorum on beş bin T L'ye satın aldığınız ürünün fiyatı inerse de stop loss diye dünya alanındaki enstrüman mevcuttur. Kaybı durduran enstrüman. Onu ayarlayacaksınız. on dört bin dokuz yüz doksan beşi de minimum yaparsınız. İstediğiniz kadar da maksimum yaparsınız. Eğer satın aldığınız doğalgazın fiyatı inerse otomatik olarak stop loss sizin ürünü on dört bin dokuz yüz doksan beş T L'ye satar. Yani oradan gördüğünüz beş T L e, zarar olacak. Onu da tabii ki bu projenin e, adına biz e, zarar gelmemesi için beş T L bile bizim şirket tarafından karşılanır. Yani burada zarar görme gibi bir imkaniyet yoktur. Tabii ki kararınızı değiştirebilirsiniz. Kararınızı değiştirdiğiniz anda da hesap tamamen size ait olduğu için istediğiniz zaman sermayenizi çekip gitme imkanı vardır. Çünkü sizin dışınızda kimse hesabınıza erişim sağlayamaz.
evet. Ee, Maya Hanım, şimdi telefonu kapatmayın olur mu? Ben internet kafeye geçiyorum. Ee, şu anda geçiyorum.
Kaç dakika içerisinde?
İki dakikaya hemen evime yakın, siz telefonu da kapatmayın. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, Interpol'ü aradınız siz. Ben şimdi Interpol üyesiyim. Yerinizi tespit ettik. Ekiplerimiz bulunduğunuz binanın etrafında şu anda. Beni dinleyin lütfen. Kapatmayın telefonu. Bizle işbirliği bizle işbirliği yaparsanız yaptığınız suç, e, uluslararası suç örgütü olduğunuzu biliyoruz.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Bizle işbirliği yapın lütfen.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz Murat Bey?
Tehdit ediyorum. Şu anda bir, bulunduğunuz binayı tespit ettik.
Evet.
Interpol ekipleri etrafınızda.
Nasıl tehdit? Tamam. Hangi binada oturuyormuşum söyler misiniz?
Onu neden söyleyeyim? Şu anda etrafımda pencereden bakarsam görürsün zaten.
Tamam. Yanımda kim varmış onu da söylersiniz belki.
İş, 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 işbirliği, işbirliği yaparsanız daha az ceza alacaksınız.
Yani akıllı bir telefon, akıllı bir insanmışsınız. Tamam söyleyin buyurun.
Daha az ceza alacaksınız.
Nasıl bir işbirliğini istiyorsunuz? Hapse mi atacaksınız beni?
İşbirliği şöyle, şu anda, şu anda, şu anda etrafınıza belli etmeyin. Birazdan binaya gireceğiz biz. Kaç kişisiniz bunları söyleyin.
Bakın siz kiminle konuştuğunuzu...
Gerçek isminizi söyleyin. Ger- gerçek isminizi söyleyin.
Hayır.
Bakın binanın etrafı sarıldı diyorum. Anlamıyor musunuz? Binanın etrafı şu anda sarıldı.
Ha bakıyorum çok asker varmış evet. Murat Bey siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Hayır, göremezsiniz arkadaşlarımızı göremezsiniz.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Bakın birazdan içeri girecekler.
Neden?
İşbirliği, birazdan işbirliği yapın bizle. Binanın etrafı sarıldı.
Tamam içeri girsinler.
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ismini kullanarak dolandırıcılık yapıyorsunuz. İki aydır takip ediyoruz sizi zaten.
Tamam, girsinler içeri.
İşbirliği yapın. İ- İçeride yalnız mısınız?
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz Murat Bey?
Tabii ki te- tehdit etmiyorum. Hayır, işbirliğine çağırıyorum sizi. Yani şu anda suç örgütünüzün üstüne gidiyoruz.
Nasıl bir işbirliği? Yani senin gibi sikiklerle mi işbirliği yapacakmışım ben?
Ki- kimle yapacaksın?
Yani
Bak işbirliği yaparsan isti faydan olacak senin. Daha az ceza alacaksın.
n- nasıl bir işbirliğini teklif nasıl bir işbirliğini teklif ediyorsun?
İşbirliği şu. Bu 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 senin senin yöneticin kim? Onun ismini söyle zaten.
Sana bir şey diyeyim. Orospunun çocuğu. Sülaleni sikerim, tamam mı?
Vay tam.